Herkese selam. Kuran anlatımlarında Araf suresi yüz elli beşinci ayette kalmıştım. Şimdi kalmış olduğum yerden anlatmaya devam edeceğim. Sonraki ayet yüz elli altıncı ayet. Bir okuyayım ve üzerine konuşalım. Bize yaşamımızda ve sonunda hasenatlar ver. Biz şüphesiz sana yöneldik. Bildirdik. Kim hakikatleri anlamamayı isterse o sıkıntılarda kalır. Rahmetin bütün her şeyi kuşatmıştır. Fenalardan sakınan, ortak koşmayan kimseler her şeyde var olan levhaların bize ait olduğunu bilirler ve temizlenme için temizlenme içinde olup kendilerindekini paylaşırlar ve o kimseler kendilerindekini işaretlerimizle işaret, kendilerindeki işaretlerimize inanırlar. Şimdi Allah'ın yaratma sistemiyle ilgili çok fazla konuşmuştum ama bir daha bu ayet, ayet üzerine konuşayım. Allah yaratırken sudur etmiştir. Yani bir yaratımdan ziyade Allah uzanmıştır. Dolayısıyla büyük patlama olarak kabul edilen evrenin var olma biçimi, ki bu evrenin var olma biçimi de doğrudan uzaysal bir varlık olarak değil, soyut alanlarla bir hiyerarşi çizer. Uzay dediğimiz materyalize alana gelir ve bu materyalize alan uzay dahil olmak üzere soyut alanları da içine katabileceğimiz bütün evrenin tamamı hiçlik boyutundan, yani sıfır noktasından çıkan Allah'ın uzanma biçimidir. Allah yaratırken bir e, nehir misali sularla e, taşınmış varlığı akıtmıştır. Yani kendi özünü yaymıştır. Bu anlamda bu yaratılışta Allah'ın suretleri vardır. Suretler olarak baktığımızda Allah'ın Rahman ve Rahim isminin altında toplayabileceğimiz Cemali ve Celali esmalar vardır. Cemali ve Celali esmalar karşıtlık üzerine kurulduğu için karanlığı ve aydınlığı sembolize eder. Karanlık olarak baktığımız zaman karanlık olan saf kötüdür, aydınlık olan saf iyidir demek mümkün olmadığı için, ki bunu e, Daocu düşüncede de aynı biçimde anlatılır. Saf karanlık, saf iyilik yoktur. Her zaman bir iç içe geçmişlik vardır. Bu da zaten dualizmi ve evren dediğimiz yapıyı anlatır. Ki e, karşıtlıklar üzerine kurulu evrende yaratım zıtlıklarla var olur. Yani sadece iyinin var olduğu bir evrenin bir yaratım e, ortaya koyacağını söylemek mümkün değildir. Karşısında bir kötünün var olduğunu söylemek, bir zıttının var olduğunu söylemek lazım. Buna karşın iyi ve kötü diye iki karşıtlık yoktur. İki karşıt olarak değerlendireceğimiz şey, yani masanın bir ucuna iyiyi, bir ucuna kötüne, kötüyü koyduğumuzda bunlar ucundan yere düştüğünde birbirleriyle buluşurlar. Yani aslında iki farklı uçta da dursa, dursalar birbirlerine ait e, bazı doneleri taşırlar. Cemali ve Celali esmalar için de bunu söyleyebiliriz.
Celali olan, yıkıcı olan taraf, özür dilerim, yıkıcı olan taraf olarak değerlendirdiğimizde karanlıkla sembolize edebiliriz. Fakat e, bu karanlık veya kötü ve yıkıcı olarak değerlendirdiğimiz şey, örneğin deprem. Deprem aslında yıkıcı, yakıcı bir efekte sahip olsa da doğal dengenin bir e, tektonik levha hareketidir diyebiliriz. E, litosferin e, hareketleriyle alakalı yer kürenin doğal bir döngüsüdür. Dolayısıyla bunu hangi bakış açısıyla baktığımızda aslında e, iyi ve kötünün değişkenlik gösterdiğini de görebiliriz. Yani yer kürenin hareket etmesi doğal döngüsü açısından baktığımız zaman depremler gereklidir. Üzerine binlerce liralık binaları inşa etmiş olan insanlar tarafından baktığımızda depremin evet korkulur bir yanı vardır ama e, kıta hareketleri, okyanusun hareketleri vesaire gibi jeolojik yapılanmalarda da depremin iyi kötü olduğunu söyleyemeyiz. Kaldı ki ölüm için de aynı şey geçerli. Ölümü kötü olarak yorumlamak yanlıştır. Dünya üzerinde ölümler var oldukça doğumlar meydana gelir. Ölümler var oldukça yaşam döngüsü kendi içinde e, tekamül eder. Bu tekamülle birlikte farklı insanlar, farklı bilinçler ve genetik e, kodların sonraki nesile aktarmasıyla birlikte evrimsel bir halka Tanrı'ya doğru uzanır. Dolayısıyla insanın, daha doğrusu insan görünümüne girmiş olan evrenin e, tekamül etmesi, Tanrı'ya uzanması da tamamen ölümün ve doğumun dengesi üzerine kurulur. Burada e, levhalardan bahsediyor. Önceki videoda detaylı olarak anlatmıştım. Kısaca tekrar değineyim. Bu levhaları insanın üzerine ya da evrene yazılmış olan birer e, kod gibi düşünebiliriz. Bilgisayar kodu misali. Bu levhalar e, soyut alandaki e, aslında mekaniktir demek de mümkün. Bu mekaniğin işleyiş biçimi ise yine Tanrı, insan, evren ayniyeti üzerinden planlanmış ve ayette de bu şekilde bize aktarılmıştır. Şimdi yüz elli yedinci ayete geçelim. O kimseler annesinden doğduğu saflıkta olan Resul ve Nebilere uyarlar. Onlar yasaları ve huzur veren bilgileri kendilerinde bulurlar. Onlar arif olmayı tavsiye ederler ve inkarı, kötülüğü men ederler. Ve onlar tertemiz olma yolunda olurlar ve kötü hallerde olmayı uygun bulmazlar. Ve onlar zorluklara dayanıklıdırlar. Ve onlar kendilerinde olan hakikatlere bağlıdırlar. O kimseler hakka iman ederler ve onlar saygılıdırlar ve onlar yardım edenlerdir. O kimseler ve o kimselerle birlikte hareket edenler sunulan hakikatlere, hakikatlerle aydınlanmaya tabi olurlar. İşte onlar felah bulanlardır. Şimdi burada o kimseler olarak bahsetmiş olduğu özneye baktığımızda önceki ayete dönmemiz lazım. Ee, Temizlenme içinde olanlar, ki önceki ayeti de şöyle bir daha okuyalım. Bize yaşamımızda ve sonunda hasenatlar vardır. Biz şüphesiz sana yöneldik. Allah'a yönelmiş olan insanlardan bahsediyor bir önce okuduğum ayette. Bildirdik, kim hakikatleri anlamayı isterse, o sıkıntılarda anlamamayı isterse sıkıntılarda kalır. Rahmetin bütün her şeyi kuşatmıştır. Fenalardan sakınan, ortak koşmayan kimseler her şeyde var olan levhaların bize ait olduğunu bilirler. Şimdi yüz elli yedinci ayetin başında bahseden o kimseler Allah'a yönelmiş, fenalardan sakınmış ve e, her şeyin Allah'a, dolayısıyla bizliğe ait olduğunu anlayan insanlardır. Bu birlik felsefesini kavramış insanlar annesinden doğduğu saflıkta, yani bir bebek saflığında, ki bebeğin kötüye bulaşmadığını kabul ettiğimizde kabul ettiğimiz zaman Resul ve Nebilerin bazı insanların da o saflıkta kaldığını edebi bir biçimde anlatmış. O kimseler annesinden doğmuş olan nebilere uyarlar. Yani Allah'ın hakikatlerini fark eden insanlar nebilere ve resullere uyarlar. Şimdi nebi ve resul kavramına baktığımız zaman Kur'an'da çok fazla söylediğim şey şöyle bir şey var. Hazreti Muhammed haricinde yaşadığına emin olduğumuz peygamber yoktur. Yani Hazreti İsa, Hazreti Musa Kur'an'da edebi bir şekilde geçse dahi onların yaşadığına bilimsel karşılıkları e, var diyemeyiz. Mezarları yoktur. E, Kur'an'da edebi birer karakter olarak sadece sanki bir film karakteri gibi aktarılmış. Onların hikayeleri, onların aileleri var. Lakin aktarılan şey e, imagolojik anlamda farklı bir anlam ifade ettiği gibi Resul ve Nebi dünya üzerinde hiç mi yoktur dersek hayır. Aksine e, her çağda Resuller, Nebiler vardır. Bu insanlar kamil, arif insanlardır. E, dolayısıyla Hazreti Peygamber'in yaşadığı dönem öncesine baktığımızda Hazreti İsa dönemi ya da Musa dönemi olarak sınıflandırırsak bunu, o dönemde sadece İsa ya da Musa aramaktan ziyade o dönemlerde yaşamış üst bilinçte e, peygamber veya nebi bilincinde oluşmuş olan insanlar var olduğunu söyleyebiliriz. Günümüz için de bu mümkün. Bu bilinçteki insanlara Mehdiyet tarafı, bu bilincin tersinde materyalize olan insanlara da Deccaliyet tarafı diyoruz diyebiliriz. Şii inancına göre Mehdi Mesih kavramları biliyorsunuz mevcut. E, farklı ayetlerde ve farklı hmm, mezheplerde Mesih'in tekrar geleceği, Hazreti İsa'nın tekrar ineceğine dair inançlar olur. İşte bu inançtan ötürü Hazreti Mehdi'yi de İslam kanadının e, bir başka peygamberi olarak aktarırlar. Alt, sırf altta kalmamak için söylenir aslında bu. Lakin e, Kur'an'da baktığımız zaman Hazreti İsa'nın gökten tekrar böyle bir mitolojik varlık gibi geleceğini anlatan bir ayet yoktur. Hazreti İsa'nın yaşadığı dönemde Hazreti İsa ile birebir örtüşen bir insan da yoktur aslında arkeolojik olarak. Sadece Hazreti İsa'nın özelliklerini göstermiş olan farklı insanlar vardır. Ve bu insanların toplu, toplanmış olup bir çatı altında e, bir ideolojiyi temsil etmesine Kuran aslında İsa diyor diyebiliriz. Buna karşın o insanlar, o nebi sıfatına ermiş aklı selim insanlara da yine inanan, onların yolundan giden insanlar da aynı ariflik e, mertebesine çıkmış, onlarla bir olmuş bir bütünlük çerçevesiyle birlikte e, aslında Allah'ın tevhid inancında e, evren, tanrı, insan ayniyeti ve bizlik felsefesini kavramış insanlardır. Ayetlerdeki bizlik felsefesi de bu zaten. Yani hakikat bilincine ermiş olan insanların etrafında toplanan başka insanlar bizliği ortaya çıkarıyor. Burada bahsi geçen şey o. E, bu insanlarla ilgili şunu söyleyelim. Yasaları ve huzur veren e, bilgileri kendilerinde, kendilerinde bulurlar. Nedir yani bu? Aslında huzur veren bilgiler ve şeriat yasaları diyelim buna ki şeriattan kastımız Arap şeriatı değil. E, Tanrı'nın e, daha doğrusu yaratılışın diyelim buna. Tanrı'nın dediğimiz zaman sanki Tanrı dikte ediyor gibi oluyor. Yaratılışta etik olan, ahlaki olan, hakikat olan bilgiyi insanın kendinde bulmasıyla alakalı ayet bunu anlatıyor. Tanrı'nın işte dinler yoluyla veya Tanrı'nın vahiyler yoluyla insanlara bir şeyler bildirmesi değil. Aslında Allah yaratırken e, hakikati evrene levhalarla kodlamıştır. Bu levhaları kendi içinde ya da evrene bakarak okuyabilen insanlar işte bu yasaları görürler. Hakikatin yasalarını. Çünkü bu yasalar tıpkı Platon'un anlatmış olduğu gibi idealar. Yani gözle görünmeyen ama varlığı mevcut olan düşünce biçimleridir. Ee, bu, bu yasalar ve bu bilgiler huzur veren bilgilerdir ve bunlar kişiler bunu kendilerinde bulur. Ayet bundan bahsediyor. Bunu arayan insanlar arif olmayı tavsiye ederler. İnkarlığı, inkarı, kötülüğü men ederler. Bu insanlar temiz insanlardır. Ee, kötü hallerde bulunmazlar. Bu kötü halden kastımız kötü niyetle beraber aslında putperestlik inancı yönelmek ve benzeri şekilde açılabilir. Zorluklara dayanıklı olan insanlar sabırlı insanlardır. Ee, kendilerindeki hakikate, yani kendi özlerindeki tanrısal varlığa e, bağlıdır bu kimseler. Bu kimseler Hakk'a iman ederler. Nasıl bir imandır bu? Allah'ı kendinden ayrı görüp de ona iman etmekten bahsetmiyorum. İnsan, Tanrı, ayn, evren ayniyetiyle birlikte bunun kutsallığını görürler. Burada önemli olan şey şu. E, yani e, panteist düşüncedeki gibi Tanrı evrendir demiyor. Tanrı'nın bir parçasının evren olduğunu, bu evrenin bir parçasının insan olduğunu kabul ediyor. Tanrı'yı ve e, evreni tanrısal görüyor. Lakin Tanrı'yı evrene e, kilitlemiyor. Tanrı yani Allah hakikati evrenin de ötesine açılır. Lakin evren de Tanrı'nın bir parçasıdır. Yani bir uzvudur diyelim. Ama panteizmde ne vardır? Evrenin tamamı Tanrı'dır ve Tanrı bu kadardır. Dolayısıyla Tanrı'yı materyalize eder. Tanrı'yı bir sistem haline sokar. Tanrı'nın bir parçası olan evren, Tanrı'nın sadece bir uzantısıdır. Ama Tanrı'nın özbenliği farklı yerlerde de mevcuttur. İslam bundan bahsediyor ve bundan bahsederken aslında bir ateist, bir ateisti de içine çekebilecek bir düşünce bir yapısı bu. Çünkü ateistlerin çoğu evrenin bir tanrı olduğunu, yani evrenin içinde insanın var olduğuna inanır. Zaten bilimsel olarak da bu doğru bir inanıştır. İnanıştan ziyade bilimsel bir tespittir. Evren kendi yasaları da zarfında gezegenleri, gezegenler canlıları ortaya çıkarmış ve bir evrimsel döngüye girmişlerdir. Bu evrimsel döngü aslında evrenin tanrı olduğu ya da evrenin kendi yarattığını ortaya koyduğu gibi evreni tamamen ta- Tanrı'yla bütünleştirmek de yanlış olur aslında. Evreni, evreni burada anlatacak olan şey e, evreni Tanrı olarak sınırla, sınırlamamak, Tanrı'yı evrenin ötesine açıp her zaman söylediğim gibi e, evreni aslında Tanrı diyerek genişletmek ama Tanrı'yı evren diyerek daraltmamak gerektiğini de söylemek mümkün olur. Şimdi bu ayet neticesinde anlatmaya devam edelim. Ee, evet, genel anlamda aslında şiirsel bir dille çok da e, e, çok da böyle edebi bir dille güzel bir anlatım var. Hakka iman edenler, saygılı oldukları, yardım ettikleri, e, birlikte hareket ettikleriyle ilgili bir anlatı var burada. yüz elli altıncı ve yüz elli yedinci ayet tamamen evrensel tevhid inancını anlatmış ve bu tevhid inancıyla birlikte e, aslında e, şöyle bir şey daha söyleyelim. Hmm, Yani genel anlamda insanın Tanrı olduğunu çok güzel vurgulamış diyebiliriz. Ve bu vurguyla birlikte yine söylüyorum, Tanrı'yı insan olarak daraltmamış ayetler ve aslında Allah'ın yaratırken ne kadar kendinden kattığını, insanı ne kadar özel bir varlık yaptığını gösteriyor. Bununla birlikte bunu söylediği gibi ayet, insanın da çevreye bakarak hakikati çevreden okuyabileceğini, levhalardan, çevreye yazılmış kodlardan okuyabileceğini söylüyor. Bununla da yetinmiyor. Eğer onu da göremezsen kendi içine yönel diyor. Ve e, orada göreceksin diyor. Aynı zamanda bir rehber veriyor. Sen etrafı görebilmen, kendi içindekini okuyabilmen için de diyor, temizlik içinde, nefsani anlamda kontrol içinde kalman gerekiyor diyor. <clears throat> Şimdi nefsani kontrol konusuna geldiğimiz zaman benim de aşırı derecede çok zorlandığım bir şey. Hatta şöyle söyleyeyim, komik olacak belki. Dün akşam mesela, dün çok güzel bir gün geçirdim. Çok verimli bir gün, sporumu yaptım, işimle ilgilendim, akademik kariyerimle ilgilendim. Spordan sonra çok acıktım. Normal diyet yemeğimi yiyecektim. Onun içine ekstradan böyle işte nefsimi biraz ödüllendireyim, işte duygularımı tatmin edeyim diye biraz şekerli bir şeyler koydum. O kadar tatlı ve o kadar güzel geldi ki bana. O şekeri yedikçe daha fazla yedim. Nefsimi kontrol edemedim. Çünkü aslında bir tabiri caizse bir kokain gibi nefsine verilmemesi gereken bir şey biraz koklattığınızda bile o nefs e, sizi, sizin terbiye etmiş olduğunuz bütün o e, şeyi, dizginleri, atı ele geçiriyor ve atı dört nala e, dizginsiz koşturmaya başlıyor. Burada insanların şunu yapması gerekiyor. Yani ben kendi adıma nefsani e, düsturda konuşayım. Nefsle ilgili söyleyebileceğimiz şey zaten işte, işte dedikodu, işte öfke, işte yemekle ilgili birçok şey var. İşte oruç tutmak vesaire, cinsellikle ilgili var. Burada mesela günümüzde şöyle bir algı var. İşte biraz biraz hepsinden yapayım, ortaya bir şey çıkarayım. Mesela en basitinden yemekle ilgili. Tabii ki de yemek vücudumuzu besleyecek şekilde yenmeli. Yer yer duygusal tatmin yaşatılmalı vücuda. Lakin bunun öyle bir ölçüsü var ki bu ölçünün azıcık üstüne çıktığınız anda o sınırı geçmişlikle birlikte aslında sizi uçsuz bucaksız bir uçuruma atıyor. Dolayısıyla işte cinsellik, yemek veya işte öfke veya dedikodu gibi şeylerde bana kalırsa e, O sınır çok iyi çizilmeli. Sınırın dışına ya bu seferlikten bir şey olmaz diyerek hiç çıkılmamalı. Çünkü benim gördüğüm şey şu. Bu seferden bir şey olmaz dediğim nefsani anlamda her eylemde, her davranışta o bir adım beni yüzlerce adım kadar öteye götürüyor. Yani işte ben sağlıklı beslenmekten yanayım. İnsan vücuduna zararlı bir şey sokulmaması gerektiğine inanıyorum. Bu içki de buna dahil, sigara da buna dair, uyuşturucu da buna dair. Sağlıksız beslenme, yani aşırı şekerli, aşırı yağlı, e, işlenmiş gıdalar olmaması gerektiğine de inanıyorum. Tabii ki burada, e, burada işte uyuşturucuyla, sigarayla, alkolle e, kıyaslandığı zaman sağlıksız beslenmek insan vücuduna çok daha az zarar veriyor. Hatta bunu günah kavramıyla bağlantır, bağlantısını yaptığımız zaman işte alkol ne kadar vücuda zarar veriyorsa evet günahı o kadardır. Buradaki günah aslında zararsızlık ilkesinin bozulmasıdır. Bir birey kendisine zarar veren bir şeyi yapıyorsa kendisi zarar gördüğü için kendi cehennemini yaratıyor ve bu cehennemde e, yaratılan e, eylem günahı oluyor. Aslında Allah geliyor da sizin içki içtiğinizi görüyor da sizi cehenneme koyuyor değil. Birey içkisini eline alıp vücuduna zarar vermeye başladığı anda kendi cehennemini kendi yaratıyor. En basitinden şöyle örnek vereyim. Şimdi içki içen insanlar, şimdi içki çok tabu olduğu için anlatıyorum. Ee, içki neden günahtır mesela? Bir girelim o konuya. Aslında Tanrı sen ağzına bir yudum içki koydun diye orada sana günah yazmak için beklemiyor. Allah'ın sistemi şu şekilde çalışır. Allah insan vücuduna ya da insanlığa zararlı olabilecek her şeyi söylemiştir. İşte cinsel tabular, yemekle ilgili, e, nefsle ilgili, işte düşünce, dedikodu, nefret, öfke, bunların hepsini söylemiştir. Ve demiştir ki bunları yaparsanız kendi kendinize zarar verir, kendi kendinize bir cehennem inşa edersiniz. Şimdi burada şöyle bakalım. Tabii ki de bu inşa edilen cehennem, kendi kendine verilen zarar da kendi içinde hiyerarşik bir e, yapı taşıyor. Şimdi mesela ben bir kadeh şarap içtim diyelim haftada bir gün. Hiçbir şey olur mu bana? Olmaz. Günah mı? Değil. Ama bunun minimal düzeyde şöyle bir yanlışı var. Bu bir kadeh şarap haftadaki ikinci kadehe evrilir. Sonra üçüncü kadehe evrilir. Bu bir sene içinde, iki sene içinde değil. Seneler içinde olur. Hadi diyelim o bir kadeh şarabı içtik veya iki kadeh şarabı içtik. O gün e, o içkiliyken başımıza ters bir şey gelebilir ve bu ters bir şeyden sonra dolayı hayatta iyi giden bazı şeyler kötüye gidebilir. Örnek veriyorum. E, O günü öyle bir iki kadeh içmişsinizdir. Arabayla çevirmeye girersiniz. Polis sizi yakalar. Ehliyetinizi altı aya koyar. Ehliyetinizin gitmesi, hayat, gitmesi hayatınızı bir cehenneme çevirir. Günü, alkolün günahı içildiği ölçüde böyle size karşılıklar verir. Yani bu işte cehennemde sizi bekleyen bir odun ateşi vardır değil. Aynı şey cinsellik için de geçerli. Kontrolsüz cinsellik yaşandığı anda bu kontrolsüz yaşanmış olan cinsellik, ki bunları ben akıl ve mantık yolunda da anlatıyorum. Sadece dini olarak yorumlamak zorunda değiliz. Zaten her din dediğimiz şey akıl ve mantık yolunda ilmi ve bilimsel bir karşılığı, materyalize bir karşılığı da vardır aslında. E, kontrolsüz yaşamış olduğumuz cinsellik aynı kontrolsüz negatif geri dönüşleri bize getirir. Dolayısıyla burada da şey de çok önemli. Kaç adımlık bir negatif eylemde bulunduk? Yani haftadaki bir kadeh şarap, yani ben sınırı e, hiç içmemek olarak çizelim. Bir kadeh içtiğimde sınırı çok ufak geçmiş oluyorum, değil mi? Evet. Ben ama haftada bir kadeh dediğim ayda dört kadeh yapıyor. Ayda dört kadeh zaman içinde vücudun alkole olan toleransı gelişiyor veya alkolün getirmiş olduğu e, arzu ki sosyal bir içki içecek olduğu için ya da insanların bunu kendi kendine sosyalleştirdiği, sosyalleştirmesinden ötürü arzu edilir bir hale gelmesiyle birlikte bu birkaç bir kadeh birkaç kadehe doğru zaman içinde evrilir. Evrildikçe, fazla içtikçe kendi kendinize bir cehennem inşa edersiniz. En başından örnek veriyorum. Alkol e, sağlığa zararlıdır. Sağlığa zararlı olmasını geçtim. Genç insanları yaşlandırır. Yaşlı insanları da yatalak edecek kadar e, bir yokuş aşağı iter yani. Burada hani şey değilim yani, alkole karşıyım, alkolü iç, içmeyin, günah işliyorsunuz falan gibi bir şey kesinlikle söylemiyorum. Kendini kontrol edebileceğine inanan, kendine güvenen, ki ben öyle biri değilim, ben içersem kendimi kontrol edebileceğimi düşünmüyorum. Kaldı ki alkolün de kontrolden çıkardığını çok iyi bildiğim için alkolden uzak durmayı tercih ediyorum. Ben zaten sporcu bir bireyim. E, süt de içmiyorum zararı olduğu için ya da şekerli bir şey de içmiyorum. Bunlar bu alkoldür, zinadır vesaire gibi konular, yani ki zinanın da iki kişinin, yani sevişmenin zina olmadığını söyleyebilirim. Kiminle ne şartta seviştiğinizin zina olduğunu söyleyebilirim. Bu da şudur. İşte para karşılığı yapılan seks veya e, iki kişinin gönlü bir olmuşsa, e, başka kimseye zarar vermiyorsa, kendilerine de zarar vermiyorsa yapılacak seksin zina olmadığını söyleyebilirim. Yani seks yapmak, evlilik dışı seks yapmak zina değildir demek mümkün. Zina kavramı çok daha derinlemesine incelenmesi gereken, durum içinde farklılık gösteren bir şeydir. Kaldı ki Araplar öyle bir sistem kurmuş ki işte imam nikah yapıyor, biriyle yatıyor, kalkıyor, ertesi gün boşuyor, zina değil diyor. Yani böyle bir mantık Yani üzerine konuşmak istemiyorum, saçmalık. Ee, burada önemli olan şey şu. Kişi gönlünde eşini seçmeli. Bu eşiyle birlikte olmalı. Evlilik dışı da olabilir bu ilişki. Bu birliktelik neticesinde e, Hakka, Allah'a yakışır e, erdemde, ahlakta bir birliktelik neticesinde ayrılıp bir başka bir birliktelik yaşanabilir. Lakin bu birliktelik esnasında ben o kişiyi aldatırsam ya da diyelim ben o, e, çok eşli bir dünyayı seçersem bu da zararlı. Kaldı ki ben bunu yapmış biriyim. Bir hayatımın bir döneminde, şu an otuz altı yaşındayım ama bir dönem her erkeğin yaptığı gibi çok eşli bir dönemi seçtim. Gerçekten kendi kendime yaratmış olduğum cehennemin içinde var olduğumu söylemek mümkün. Bu da zaten psikolojik bir buhran verdiği için buradan kaçmaya çalışıyorsunuz. İşte nefsimizi kontrol edebildiğimiz kadar kaçıyoruz. Kaçamadığımız kadar, nefsimizi kontrol edemediğimiz kadar da onun cehennemini yarattığımız için kendi içimizde böyle bir döngüye giriyoruz ve buradan kurtuldukça, bunları aştıkça da tekamül edip Allah'ın kendisiyle kamil, irfan sahibi bir insan olmaya çalışıyoruz. Evet, bu konu çok uzar. Benim de çenem düşmesin. Kur'an'dan sapmayalım anlatacaklarımızda. Hmm. Sonraki videoda Araf suresi yüz elli dokuzuncu ayeti anlatacağım. Şimdilik yüz elli altı ve yüz elli yedinci ayette son bulmuş olsun. Sonraki videoda görüşmek üzere.